Bir işle huzurunuzdayız. Bir annenin, bir ailenin şehit evladının hatırasına diktiği, bunun için herkesin bir taraftan emek verdiği, gayret gösterdiği camimizin, Kur'an kursunun açılış merasiminde huzurlarınızdayız. Allah sizden razı olsun. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hem kıymetli annemize, hem ailesine, hem Aralıklı hemşehrilerimize selamları var. Üzerimde emanettir, sizlere iletiyorum. Sayın Valimizle bu camiyi, annemizin rüyasını, ailenin fedakarlığını, burada attıkları adımı birlikte değerlendirince, bir de annemizin talimatını da alınca, bu camiyi bakan gelirse beraber açalım bir talimattır. Huzurunuza söylemek istiyorum. Biz şehit ailelerimize, gazilerimize, şehit annelerimize ne yapsak onların borcunu ödeyemeyiz. Ayaklarının altında halı olsak da borçlarını ödeyemeyiz. Ve burada bir büyük asalet timsalini görüyoruz. Biz büyük bir milletiz. Hep beraber büyük bir milletiz. Her halimizle büyük bir milletiz. Annemizle, atamızla, büyüklerimizin bize bıraktığı emanetle, medeniyetle, gelenekle, biraz önce buraya vardığımızda okunan ezanı Muhammediyle, şuradaki ay yıldızlı bayrağımızla, Iğdır'dan ta Antalya'nın bir ucuna kadar Kurban Bayramı'nda tekbirlerle kestiğimiz kurbanlarımızla, omuz omuza camilerde durma halimizle, biz milletimizin bir ferdinin karşı karşıya kaldığı bir sıkıntıda yüreğimizin üzülmesiyle, Düğünlerimizde, toylarımızda biz büyük bir milletiz. Asaletli, hasreti büyük ve Allah'a çok şükür büyüğünü bilen, küçüğünü bilen, inancını bilen, dinini bilen, milletini bilen büyük bir milletiz. Emanetler bırakan büyük bir milletiz. Bir rüyayla bir devlet kuran büyük bir milletiz. Bir rüyayla bir cami inşa eden büyük bir milletiz. Karakterini kaybetmeyen büyük bir milletiz. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Allah bizi sizlere mahcup etmesin. Allah çocuklarımızı, Allah geleceğimizi, gelecek nesillerimizi sadece kendi yurdumuza, kendi vatanımıza değil, etrafımızdaki bütün coğrafyaya huzur getirmeyi, kardeşlik getirmeyi, barış getirmeyi, birlik getirmeyi nasip etsin. Bütün duamız budur. Burada Erhan adına yapılan, ailesi tarafından yapılan, kıymetli annesi, ablası, amcası, akrabayı talukatı, onlarla beraber yapılan, yapıldığı kadar buraya iştirak edenlerin de hisse aldıkları, hanımefendilerin, beyefendilerin, şehit ailelerimizin, gazilerimizin hep beraber burada hisse aldıkları Allah'ın mabedinin, Allah'ın evinin açılışındayız. Bundan büyük bir şeref yok. Bundan büyük bir sevap yok. Bundan büyük bir güzellik yok. Yapandan da, yaptırandan da, şu topluluktan da buraya gelip bizim cem olmamızı, birlikte olmamızı sağlayan sizlerden de, her birinizden de Allah razı olsun. Sağ olasınız, var olasınız. Ve şimdi Erhan'ımız aramızda. Bizle beraber bunu Cenab-ı Allah bize söylüyor. Siz onları ölü zannedersiniz. Ama onlar diridirler. Onlar bizle beraber. Yaptıklarımız da bizle beraber. Bütün şehitlerimiz bizle beraber. Bütün şehit arkadaşlarıyla beraber. Kimi zaman cephede, kimi zaman onlarla verdikleri kuvvetleriyle beraber. Bizim inancımız bize bunu söylüyor. Bizim dinimiz bize bunu söylüyor. Onun için bir taraftan camilerimiz, bir taraftan okullarımız, bir taraftan yollarımız, bir taraftan köprülerimiz, bir taraftan barajlarımız, bir taraftan havalimanlarımız. Bir millet olarak büyüyoruz ve yükseliyoruz. Yükselmeye devam edeceğiz. Ama yükselirken Aile yapımızı, yükselirken ahlakımızı, yükselirken medeniyetimizi, yükselirken ana baba sevgimizi, yükselirken komşumuzu, yükselirken bize bırakılan bu medeniyeti unutmadan yükseliyoruz. Hep beraber yükselmeye devam edeceğiz. Bizden sonraki nesillere hem medeniyeti hem ahlakı hem inancı daha güçlü bir Türkiye bırakacağız. Hep birlikte. Sadece kendi topraklarımız için değil, etraftaki topraklarımız için, etraftaki komşularımız için de. Yapacağımız çok iş var. Hep birlikte yapacağımız çok iş var. Hep birlikte atacağımız çok adım var. Hep birlikte sağlayacağız. Allah sizden razı olsun. Eli öpülesi anasınız. Allah var etsin. Allah bizden sonra gelecek nesillerimize seni örnek eylesin inşallah. Bu vesileyle Aralık'ta bulunmaktan, sizlerin huzurunda bulunmaktan, sevgili Erhan Çiyapul adına yapılan bu caminin açılış merasiminde olmaktan ben büyük şeref aldım. Büyük bir onur duydum ve büyük bir gurur duydum. Cenab-ı Allah inşallah sevaplarımızın hanesine yazar. Öyle olacağına inanıyoruz. Bu vesileyle Aralıklı hemşehrilerimize tekrar çok teşekkür ediyorum. Pazar günü bu soğukta böyle bir hayırlı işin, bir caminin açılışında birlikte olduğumuzdan minnetlerimi ve şükranlarımı ifade ediyor. Sizi Allah'a emanet ediyor ve tekrar camimizin altında 50 çocuğumuzun okuyacağı Kur'an kursunun açılışının hayırlı olmasını temenni ediyor. Valimizden kaymakamlarımıza, annemize, ailemize, buraya bağışta bulunan, yardımda bulunan iş insanlarımıza, ayrıca müftümüze, müftülerimize, her birimize, belediye başkanımıza, her birine ayrı ayrı çok teşekkür ediyor. Hepinize hürmetlerimi ve saygılarımı sunuyor. Allah kabul etsin diyorum.
Bir maruzatım var. Erhan'ın bir bardak çay için adı.